Önce biraz görelim. Gördüğünüz gibi iki tane tavuğum var. Bir tanesi Ataks. Diğeri kırma Araucanas tavuğum. Sakallı bir tavuk. 4 tane tavuğum vardı arkadaşlar. Diğer ikisi horozdu ama onları kesmek zorunda kaldık. Horozlarımın biri gülübikti, diğeri beyaz köy horozuydu. Şimdi arkadaşlar çekeceğim video RazaneR sizden gelen videolar adlı kanaldaki ikinci videom olacak. Diğeri de sarı ve beyaz horozlarımızın ötüşü adlı bir video. Onu da izleyebilirsiniz. Tavuklarımız arkadaşlar karınları bayağı acıktı. Bugün sizlerle onlara buğdaylarını vereceğiz. Hadi şimdi verelim. Gördüğünüz gibi buğdaylarımız. Pet Shop'tan alıyorum buğdayımı. Ayrıca diğer yemler, yemek artıkları, ot, marul, o gibi yiyecekler oluyor. Gördüğünüz gibi bir tane buğday tanesi atalım. <clears throat> Bahçem böyle bir şey arkadaşlar. Kesilen horozlarımızın annesi bu tavuğumuzdu. Onları gurk iken bu civcivlerimiz, kesilen horozlarımızı civcivken bu tavuğumuz kurttu. O zaman almıştık bunları. Bunu da 2-3 ay önce aldım. Henüz ilk yumurtasını alamadık. Bu da dün ben de, yani ikinci sahibinde ben de ilk yumurtasını verdi ama kırıldı yumurtası. O bize nasip olmadı. İnşallah yarın yumurtlar, o da bize nasip olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.